Murşili bilmeden geldiği Babil'i yağmaladı. Fakat işgal etmedi. Alınan topraklar tam kontrol edilmediği için tekrar elden çıkıyordu. Nihayetinde Murşili genç yaşta bir isyan ile öldürüldü. Yerine geçen Hantili ve sonraki krallar Zidanta ve Hüzziya da öldürülürler. Kan davasını sona erdirip birçok reform yapan Telipinu, alınan toprakları kontrol altına almak için garnizonlar kurdurur ve sabit yöneticiler atar. Bölgeler ile yerel anlaşmalar yapar, kraliyet ailesi içinde hiçbir çocuğun öldürülmemesi için yasa yapar ve kralın ilk karısından en büyük oğlunun, yok ise kızının kocasının veliaht olacağını yasalaştırır. Bunlar büyük ölçüde uygulanır ancak kan davaları sona ermez. Kendisi de eşi ve veliaht oğlu da öldürülür.